Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir P O V videosunda sizlerleyim. Ee, şimdi ilk videoyu biraz şehrin içerisinde sokakların arasında gezerek tamamladık. Şimdi bugün hava fena değil, parçalı bulutlu. Ee, dağlara doğru, Bavyera'nın güneyine doğru Eibsee denilen e, tarafa gidiyoruz. Orada çok güzel bir göl var. Orada ekstra bir vlog yapmayı çek düşünmüyorum arkadaşlar. Hani belki ilerleyen zamanlarda e, yaparım. Şu anda güzel yolda bir video çekeyim dedim. E, spor moddayım ve otobanın limitsiz kısmındayım. Gerçekten şu kameranın ayarlarını yapana kadar canım çıktı abi. Sürekli bir güneş karşıdan geliyor, ışık oradan, ışık buradan. Uğraşması bayağı zor. Ee, şimdi biraz güzelce sürelim. Özellikle yüz iki yüz yapmayacağım. Ara ara basarız. Çünkü otobanın bu kısmı limitsiz. Onun için harici çıktığımda zaten e, hafta içi özellikle o tarz videoları size çıkartırım. Şimdi küçük bir hızlanma yapalım. Sol taraf, taraftaki arabalar geçtikten sonra. E tabi burada bu işler yasal olduğu için abi <laughs> en azından gönül rahatlığıyla sürat yapabiliyorsun. Tabii ki her zaman güvenliğini sağlama alıp e, riske girmeden yapacaksın. Apaçiliğin lüzumu yok. Tam dip gaz değilim. Arabanın hızlanması gayet güzel. Bununla ilgili ayrı videolar yapacağım arkadaşlar zaten. Yani haddinden fazla hız-, hızlanıyor ve daha önceden de söylemiştim. Bu makyajlı kasalarda yani e, iki bin turbo ve dokuz G Tronic'in uyumu harika. Önümüz dümdüz açıldı aga. Yeter. iki yüz ona kadar çıktık ya. Tabii yollar da düz. Yollar iyi arkadaşlar. Burada gerçekten e, asfaltın içerisindeki mıcırlar vesaire Türkiye'ye göre çok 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 daha fazla. Hani e, Türkiye'de bir yerden sonra biliyorsunuzdur bazı yollar kaymak gibi oluyor. Kaymak gibiden kastım jilet gibi kaygan oluyor yani. O mıcırlar zamanla gittiği, gittikten sonra e, yol kötü oluyor. Hani burada e, o açıdan çok iyi. Zaten çok dikkat ediyorlar. Alman yolları zaten meşhur. E, olmasa zaten o hız limitlerinde koymazlar. Hatta e, bir ara illaki çekimlerde denk geliriz. Otobanın, büyük otobanların bazı yerlerinde yolda da eğim var arkadaşlar. Yani bildiğin yarış pistinde gibisin. Araba direkt hiç sağa sola savrulma, yığılma vesaire yapmadan yani kötü bir arabayla gibi bile ok gibi alırsın o virajı.
Şu an yüz yirmiye düştü e, bu virajlardan dolayı. O yüzden e, yavaşladık biz de. Kameralar tabii birçok yerde var. O yüzden dikkatli olmak lazım. Biz de her zaman o dikkatimizi bozmadan, dediğim gibi kuralları çiğnemeden olması gerektiği gibi yapacağız her şeyi. Ama hem şehir içinde de dağ yollarında da böyle otobana çıkıp otobanda performanslı sürüşler, yarın öbür gün kanalın gidişatına göre dediğim gibi kesinlikle bir G P S istiyorum arkadaşlar. O G P S'i aldıktan sonra yüz iki yüz denemelerini daha olması gerektiği gibi yapacağız. E, o zaman tabii her şey daha güzel olacak. İnşallah güzel geliyordur görüntü size. E, muhakkak zaten editlerken de biraz mümkün olduğunca ayarlıyorum. Vallahi arkadaşlar o gördüğünüz ekrandaki o pırpırlama işini, yani flickering denilen zımbırtıyı aslında bir miktar düzeltiyorum ama o zaman da video çok aydınlık oluyor. O pırpırlama maalesef sanırım e, bir yere kadar durdurabilirim ama bir yere kadar da olması gerekiyor. Yani işin garip tarafı sadece o gördüğünüz kadrandaki işte benzin göstergesi, ıvır zıvır hararet göstergesi ve ortadaki ekranda yapıyor. Bakın e, navigasyonun oraya bakın, navigasyonda yok. Yani bu araba ortası ekranlı olan versiyonu olsaydı muhtemelen onun hiçbiri olmayacaktı. Bazı ledler, çok araştırdım. Bazı ledler arkadaşlar aslında tam olarak yanmıyorlar. Çok hızlı bir şekilde bizim insan gözünün algılayamayacağı şekilde pırpırlayarak, yani kapanıp açılıyor, kapanıp açılıyor. Kamera da onu yakalıyor aslında. Olay öyle gerçekleşiyor. Biz baktığımızda onu görmüyoruz ama kamera özellikle o hızda kamerayı ayarladığında hem F P S hem shutter speed e, derken onu yakalıyor. O yüzden de maalesef bu görüntü çıkabiliyor. Ve bu tabii buradaki buranın elektrik e, hertz şebekesiyle de alakalı. Aslında olmaması gereken frekansı almama rağmen kameranın yakalama shutter speed hızını yükselttiğimde gene de alıyor. Ona biraz canım sıkıldı. Bakalım ilerleyen zamanlarda dediğim gibi çeke çeke daha optimum seviyelere geleceğiz arkadaşlar.
Az sonra soldan sürün ve ardından yoldan sağa dönün.
Peki canımın içi. Dinleyelim seni.
dört yüz metre sonra soldan sürün B on yedi yoluna girin ve ardından yoldan sağa dönün. Şimdi yolu soldan sürün ve ardından yoldan sağa dönün.
Peki canım, anladım. Aslan parçası.
on yedi numaralı otobandayız.
Arabada şu an kar lastikleri var arkadaşlar. Kar lastikleri de olduğu için tabii bir yerden sonra arabayı da fazla zorlamıyorum açıkçası. E, lastikler de çok aşırı yeni lastikler değil. Kötü durumda değil. E, o yüzden çok fazla kaşınmak istemiyorum. Yani esas daha performanslı ve daha sessiz, daha mantıklı sürüşleri biraz daha Mart'ın biraz daha geçmesi lazım. Çünkü burada Mart'ta bile kar yağıyor bazen arkadaşlar. Hem de bayağı yağıyor. Ee, hani Nisan'dan itibaren onlara başlar. Hani Ekim'e Kasım'a kadar rahat rahat devam edebiliriz o tarz sürüşlere. Hem havalar da, gerçi havalara bir şey diyemiyorsun abi. Hava yani yazın bile bazen gıpgri ve sürekli yağmur olabiliyor. Hani burada bahar geldi, havalar güzelleşti. Bir miktar muhakkak güzelleşiyor ama bir miktar bir yere kadar yani gene de. Ee, o yüzden e, bakalım her mümkün olan iyi havada ben kendimi dışarı atmaya çalışacağım arkadaşlar size video çekmek için. Ee, merak etmeyin. Dış vloglar da, yani arabanın dışında da video veya arabayı dışarıdan alacak şekilde vloglar falan da çekeceğim. Veya arabayla ilgili sohbet edeceğiz. Daha önceden dediğim gibi ehliyet süreçleri veya işte buradaki yaşam vesaire detaylar. Onlarla ilgili de sohbet edeceğiz. Ee, hepsini yapacağız. Artık girdik, artık başladık. Sadece şu üç dört ilk üç dört tane video biraz da böyle e, deneme kıvamında, test kıvamında olsun ki ben de mümkün olduğunca optimum ayarları bulabileyim. Yani o zamana kadar ufak tefek sesle ilgili değil ama görüntü kalitesiyle ilgili veya işte güneşe doğru sürerken biraz fazla güneşin çarpması, kameranın aydınlanması vesaire olacaktır. Bunun için kusura bakmayın. Vallahi çok güzel manzaralar var. Karşıda dağlar da var. Ee, Bavyera'da biliyorsunuz, Bavyera tarafı ve Avusturya tarafı, oradan alt Kuzey İtalya tarafı, Alp dağları var. Ee, orada tabii çok güzel manzaralar oluşabiliyor. Ee, karşıdan şimdi çok uzakta, bilmiyorum görüyor musunuz? Alp dağlarına doğru gidiyoruz zaten. Ee, oralar gerçekten çok iyi abi. Güneş panellerine baksana ya. Burada hız limitimiz yüz. Kadrandan da görüyorsunuzdur belki. Ee, yüzde sabit gidiyoruz arkadaşlar. Burada bir de şöyle bir şey var. Bu ehliyet bölümlerinde onu anlatacağım zaten de. Mesela yüz diyor hız limitine. Abi doksanla gidersen küfür yeme ihtimalin var. Hani Türkiye'de olur ya, abi yüz yazıyor ya. yüz kolay kolay yazmaz da. Abi seksen yazıyor ya, altmışla giderim ben. Yersin kornayı. İlla e, daha güvenli olması açısından herkes limite en yakın şekilde seyretmek durumunda. Hani çok ekstrem bir viraj vesaire olur. Kendine güvenmezsin, araban onu kaldırmaz. E, onlar tabii ayrı konular ama mümkün olduğunca, tabii limitsiz otobanda iki yüz altmışla gideceğin anlamına gelmiyor bu. Sağ şeritten gideceksin zaten orada. Sol şerit sadece sollama şeridi. E, o aslında olması gereken de o. E, sen de abi burada bak mesela arkadaş uçtu geçti. Eğer bir kamera varsa yapıştırdılar abi kendisine. Geçmiş olsun. E, o yüzden e, mümkün olduğunca abi yüze yakın gideceksin mesela burada.
Güzel yerlere geldik gerçekten şu an ha. Bugün göğe açıktı hava. Üç, bir haftadır bakıyorum neredeyse, bugün açık gösteriyor. Aa süper falan, video çekeriz yolda giderken vesaire. Abi bir kalktık sabah. Hava yani gıpgri, komple bulut. Yola çıkarken komple kapalıydı. Bakın saat şu an burada üçe geliyor. Komple kapalıydı. Yola bir çıktık. Bir anda şu an ufak ufak açtı ve gene seçtiğimiz yer gittiğimiz saate göre de güneş istikametinde olduğu için sıkıntı oldu. Ama şu an abi şu an bence telafi ettik o işi. Şu an karşıda Alpleri görüyorsunuz. Çok güzel bir manzara var. Yol da alabildiğine düz.
Şurada balon var.
Evet, sağda da bir balon var üzerinde Remax reklamıyla. Balonu satıyorlar.
Reklam değildir. <laughs> Yazmam lazım.
Balon ev.
Kalkacak biraz sonra galiba.
Evet, limitsiz otobanda da en azından kısa bir sürede olsa gitmiş olduk. Sonra da limitsizden çıktık. Şimdi güzel böyle bu yollar gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani hani e, bu yolların virajlı kısımları da çok güzel oluyor. Gerçekten limitsiz otobandan daha zevkli oluyor. Çünkü hem çok güzel manzara oluyor, direkt doğanın içerisindesin. Viraj vesaire, yollar kaymak gibi. Yani bu sefer kaymak gibi derken kaliteli anlamda kaymak gibi. Yollar güzel. Ee, insanlar zaten e, saygılı trafikte yüzde doksan olarak Türkiye'ye kıyasla. Hani e, kavga, dövüş, gürültü, selektör, korna vesaire minimumda zaten. O yüzden daha huzurlu bir şekilde e, yolculuk yapabiliyorsun yani. Vallahi güzel yerlerden geçtik. E, videoya başladığımda biraz karamsar başladım. Ama e, güzel yerlerden geçiyoruz gerçekten. Umarım hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. E, bu videoyu gerçekten e, bu tarz içeriğe yeni girdiğim için e, beğeni atıp aşağı yorum yazmanız benim için çok önemli. Bunu hep söylüyorum. Normal videolarımda sadece video sonunda söylüyorum biliyorsunuz. Ama burada bir at çiftliğine de geldik bu arada. E, burada gerçekten e, rica ediyorum ekstradan. E, lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu arada e, normal videolarımı izleyenler biliyorsunuz zaten. E, ben videolarda çok konuşurum normalde. Özellikle ara ara susuyorum ki hani etrafı da görün vesaire. Tabii biraz yol sesi de alıyor ama hem kar lastikleri olduğu için hem de dediğim gibi e, buradaki asfaltın cinsinden dolayı da kaynaklanıyor. E, ara ara susuyorum bilerek. Siz lütfen aşağı yazın. Hani e, çekinmeyin arkadaşlar. Abi çok konuşuyorsun veya işte çok konuşuyorsun <laughs> birader. Biraz daha az konuş, biraz daha etrafı izleyelim diye düşünceniz varsa e, onu da yazın. Mümkün olduğunca az konuşup veya gerekli bilgileri konuşmam gereken yerlerde konuşup en azından diğer yerlerde sizin etrafı izlemenize <laughs> bırakırım.
Eşim yanda kıkır kıkır gülüyor. Ağaçların arasından geçeceğiz. Yol çok iyi gerçekten ya. Buraya ilk defa gidiyoruz arkadaşlar. Ee, hani bu yoldan da ilk defa geçiyorum doğal olarak. Ve bayağı güzel bir yolmuş. Gerçekten zaten konuşamıyorum. Net. Hani e, biliyorsunuz konuşurum. Her türlü bulurum konuşacak şeyi. Ama e, şu an manzara o kadar güzel ki hani siz de manzarayı izleyin istiyorum. E, konuşacak bir şey bulamıyorum. Benim de nutkum tutuldu yani.
İleride çok daha güzel olacak. Sen yetmiş üç burada.
Selamun aleyküm traktör abi. Bakın burada bir yetmiş üç. Muhtemelen buralar biraz daha turistik olduğu için e, ben bir altmış bir doksana aldım. Yani altmış ikiye aldım evden çıktıktan sonra. Burada sürekli de arkadaşlar gün içinde yirmi kere bile yakıt fiyatı değiştiği oluyor. Ee, yani Türkiye'deki gibi de değil. Tabii her benzinciden benzinciye Türkiye'deki fark ediyor ama yakıt fiyatı da sürekli değişiyor gün içerisinde.
E, o yüzden bazı uygulamalar da var. Uygulamadan bakıyorsun abi. Hani nerede ucuz senin konumuna göre onu da gösteriyor. Genel yakıt kalitesi burada iyi arkadaşlar. Daha doğrusu stabil. Öyle söyleyeyim. Yani Zort petrole de gitsen hani çok dandik yakıt alma ihtimalin çok az. Öyle söyleyeyim. Zort petrol ne güzel örnek oldu ya. <laughs> Zırt'a da gitsen, Zort'a da gitsen çok nadir dandik gelme ihtimali. O yüzden gönül rahatlığıyla e, seçebiliyorsun. Otobanlarda tabii e, burada otobanların hiçbiri arkadaşlar, Almanya'da hiçbir otoban e, hani binek araçlara paralı değil, hepsi bedava. E, bildiğim kadarıyla dünyanın tamamen bedava olan tek ülkesi. E, ve tabii Türkiye'de de otobanlarda, özellikle paralı otobanlarda benzin pahalı oluyor ama burada da mesela az önce bir yetmiş üç gördük ya, benim aldığım yakıtta bir altmış iki idi. Ya otobanda bir benzinciye girmeye kalkarsanız bu fiyat e, iki otuz, iki kırk e, aşırı fiyatlara çıkabiliyor yani. Şu an Alpleri de çok güzel karşımıza aldık abi.
Gittikçe yaklaşıyoruz.
Şu an çok iyi. Arkadaşlar küçük bir kesinti oldu. Özür diliyorum. Gerçekten benim de canım çok sıkıldı. Normalde bu makinenin asla ısınma huyu yoktur kronik olarak. Isınma yaptı ama arka kamerayı da, daha doğrusu arka ekranı da çift ekranlı bu biliyorsunuz. Arka ekranı da ön ekranı da açık bırakmıştım. Onun da büyük etkisi olmuş olabilir. Halbuki çok yüksek F P S'te çekmiyordum. Ama bakalım bu testlerle zaten daha fazla emin olup göreceğiz. Şu an yol da çok güzel. Ağaçlar, ufak tefek kar, güneş hepsi birlikte. Şu anda bir de kamerayı otomoda geçirdim arkadaşlar. Bakalım otomatik modda e, yolu nasıl ayarlıyor? Yani çünkü güneş açıları sürekli değişiyor. Bir anda aydınlanıp görüntü kullanılmaz hale gelip bir anda düzelebilir de. O yüzden manuel ayarlarla çekiyordum. Onu da görmüş oluruz. Küçük küçük köy evleri. Küçük küçük değil de aralıklı diyelim biz. Küçük evler değil.
Güzel, bol manzaralı bir P O V video oldu. Ee, daha önceden de dediğim gibi renklerle ilgili ufak tefek sıkıntılar varsa arkadaşlar zamanla onlar düzelteceğim. Merak etmeyin. Ee, çeke çeke iyice hangi güneş ışığında e, ne kadar açmak, ne kadar kısmak lazım iyice tecrübelenirim o konuda.
Konuşursun belki değil.
Faytonu da sollayamayacağız şimdi. <laughs> Aa, döndü. E gitseydin düz ya, ne güzel bize de görüntü olurdu.
Çok güzel.
Evet. Harikaydı. Güzel, uzun bir yol vlogu gibi olmuş olacak. Sonunda.
Rotenbuch.
Daha önceden de dediğim gibi ben mümkün olduğunca her hafta size dış çekim video çıkartacağım. Ama her hafta derken dediğim gibi havanın da durumuna bağlı. Belki bazen her hafta arabalı çıkmasa bile mümkün olduğunca iki haftada bir çıkartmak için elimden geleni yapacağım. O hafta arabalı vlog çıkmasa bile olmadı. Dış çekim normal dışarıda sokakta yürürken veya güzel bir yerde oturup bir şeylerden bahsederken dış çekim olarak vlog çıkartacağım abi. Biraz da olması gerektiği gibi çift elle tutalım. Abi çok iyi gözüküyor ya.
Döner kavşaktan ikinci çıkıştan çıkın.
Ulan sen nereden çıktın ya? Naturpark.
Doğa. Hmm, burası şey park, doğa park.
Almdorfer Alter. Bakar mısın?
Evet, çok güzel gerçekten. Biz bir yandan sohbet ediyoruz. Bu arada e, ilerleyen bölümlerde bazen e, bende bir mikrofon daha var arkadaşlar.
Karlara bak.
Gene Rode'un, çünkü çift mikrofon. E, eşime de bağlarız. Çünkü o fısır fısır mıyır mıyır konuşuyor. Muhtemelen siz de birçoğunu duymuyorsunuz oradan. En azından anlamış olursunuz.
Ya duymasınlar diye zaten <laughs> sessiz konuşuyorum.
Duymasınlar diye. Öbür türlü mıyır mıyır bile konuşsan her türlü zaten ben sesini açarım, duyarlar. Arkadaşlar şu like'ları alalım ya.
Şu an
Buranın doğası, manzarası çok güzel gerçekten. Yani tabii e, Karadeniz gibi bir yandan öyle düşünün. Sürekli abi yağış olduğu için yani yeşilin tonu gerçekten çok farklı. E, dediğim gibi hani Karadeniz'i muhakkak andırıyor o konuda. Çünkü orası da çok yağışlı bir bölge. E, yani İngiltere, İskoçya tarafları da biliyorsunuz. Buradan da daha fazla aşırı yağışlı. Oranın yeşili buradan da daha güzel. E, yağış çok etkiliyor gerçekten.
çok güzel çıkıyor. Keşke böyle çıksaydı başta.
Şu an hava gerçekten e, evet kartpostal gibi müthiş bir duruma geldi.
Kartpostal gibi.
Etrafta hem kar var hem kuru. Çamur da yok en azından. Yani bütün yeşiller, karlar, her şey gözüküyor. Bu arada biz Augsburg'da bile yanlış bilmiyorsam arkadaşlar yedi yüz metre rakımda Augsburg. Muhtemelen şu an geldiğimiz yer tahminen bir kilometre vardır rakımı. Çünkü ufak ufak ara ara tırmandık farkındaysanız. Şu karşımızda bulut mu görüyorum ben? O, o yüzden aklıma geldi de söyleyeyim dedim.
Ha.
Ya bir küçük bir sislenme var orada ya da ya sislenme var muhtemelen.
İnşallah görünür. Yani zor. Ya.
O ağaçların arasında sislenme muhtemelen, bulut değil. Başka yerlerde de görürdük.
Evet.
Abi böyle direkt manzaranın ortasına dalan yokuşlara bayılıyorum ya. Böyle aşağı bakınca bir sürü şey gördüğün, yeşilliğin de, evlerin de, kasabaların da, dağların da. Bu arada ilerleyen zamanlarda farklı açılarda da çekim yapacağım arkadaşlar. Ee, yani hani yan cama bağlayacağım çekim belki olabilir ama özellikle e, sürücü kafalığına bağlayacağım tarzda çekimler de yapacağım. Ee, onları da deneriz. Tabii P O V sürüşün amacı bu. Kafaya bağlamak, benimle birlikte dönmesi, siz direkt birinci şahıstan görüyormuş gibi izlemeniz. Tam teçhizatlı kameraman Cevat Kelle nasıl gözüküyor? Arkadaşlar valla e, olmaması gereken bir şey. Bu kameranın böyle bir özelliği yok. Yani hararet ısınmak, özellikle altmış F P S'teyken ısınıp kendini kapatmak. Makine ısınıyor küçük bir kamera olduğu için doğal olarak aksiyon kameraları. Ama kendini kapatmak yirmi yirmi beş dakikada biraz canımı sıktı. Tabii e, camlar falan da kapalı. Araba pek hava almıyor dışarıdan ses duymayın diye ama bu konuyu tekrardan araştıracağım. Zaten mekana da yaklaştık. Şu anda Alp Dağları'nda arasındayız. Ee, çok büyük bir dağ kitlesi biliyorsunuz arkadaşlar Alpler. Ee, en azından bir ucundan geldik. Size de ufak da olsa gösterebildim. Ee, fena olmayan keyifli bir yol videosu olduğunu düşünüyorum P O V olarak. İlk etapta limitsiz otobanda küçük bir iki yüz ona kadar hızlanma da yaptık. Ondan sonra güzel dağ yolları, güzel manzaralar eşliğinde gittik. Evet arkadaşlar, daha yeni başlıyoruz. Bu tarz videolar kesinlikle devam edecek. Ben de gerçekten yeni bölümler için çok heyecanlıyım. Ee, bunu kaçırmamak için lütfen alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz mükemmel bir iş yaparsınız. Bizim de videolarımız biraz daha ön plana çıkmış olur bu içerikte en azından. Oyun videoları haricinde kendinize çok iyi bakın. Görüşmek ümidiyle.